Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Haftalık kitap okuma vloglarım son zamanlarda çok fazla istendiği için ben de yeni versiyonda tekrar karşınıza geldim. Haftalık olarak değil, 3 günlük kitap okuma vlogu şeklinde yapmaya karar verdim. Birinci günün kitabı Hayalet Adam, bir gerilim kitabı. Sosyal medyada hakkında çok fazla güzel yorum gördüm. Özellikle de fikrine güvendiğim kişiler tarafından. Ben de başladım. Kitabın şu an 102. sayfasındayım. Açıkçası gerçekten merak ediyorum. Yazarın bir kitabı daha var. Onun daha iyi olduğunu söyleniyor. Yani bu da iyi başlamışken onun nasıl iyi olabileceğini hayal bile edemiyorum. Kendime bir soğuk kahve yaptım. Kitap okumaya balkonda, balkon keyfi yaparak devam edeceğim. Şu an kitabın ortasına geldim sayılır ve şunu söyleyebilirim ki kitabın içinde kitap okuyorsunuz. Bu durum efsane iyi. Kitap yeni yeni açılmaya başladı ve okuduklarım karşısında dehşette kalıyorum. Kitapta son sayfalara girdim. Jim diye bir karakter var. Ben bu adamdan aşırı tırsıyorum. Son 30 sayfa içerisinde gelen şok. Eğer gerilim seviyorsanız bu kitap keyifle okuyabileceğiniz bir kitap. Ben çok beğendim. Güzeldi. Farklıydı. Kitabın içinde kitap olma fikri çok hoşuma gitti. Tavsiye ediyorum. Harry Potter serisini sil baştan izlemeye başlamıştım. Bu filmi hem çok seviyorum hem hiç sevmiyorum. Çünkü bence çok hüzünlü bir film. Bu adam sadece bu filmde gözüme yakışıklı geliyor ve bir daha hiç bu kadar yakışıklı gelmedi. Sizlerde de böyle mi? Herkes yere çakılırken bunların havada yürüyor olması ve her filmi izleyişimde komiğime gidiyor. İkizlerin burada birbirlerini ilk ve son kez yaşlı görmeleri. Gece saat 2'yi çeyrek geçiyor ve benim çok uykum geldi. O bakımdan filme burada ara veriyorum. Vlog'da ikinci gün ben filme kaldığım yerden devam ediyorum. Hem de aynı zamanda köfte yapacağım. İkinci kitap olarak Hazreti Ömer kitabına başlıyorum. Mehmet Yıldız kaleme almış. Alınca hiç şaşırmadan hemen aldım. İlki Hazreti Ebu Bekir'di. Çok beğenerek okudum. Bunu da biliyorum ki çok beğenerek okuyacağım. Kitap daha ilk sayfadan tüylerimi ürpertti resmen. Burayı durdurup okumanızı rica ediyorum. Gerçekten sizi de etkileyeceğine eminim. Bu kesimde kesinlikle çok iyi. Durdurup okumanızı tavsiye ediyorum. Size bu kitaptan çok fazla yer paylaşacağım. Kaç kişi okur bilmiyorum ama umarım okursunuz. Burası da çok iyiydi. Vlog'da 3. gün ve son gün. Ben doğru düzgün hiç kitap okuyamadım. Bu kitapta da kaldım çünkü dışarı çıktık. Bugün çok yoğun bir gündü. Bunu bitirip üstüne bir kitap daha bitirmeye hedefliyorum. Ama saat 10.30'u geçti. Pek ihtimal yapamayacağım ama olsun, ben yine de hedefledim. Bu altını çizdiğim yer, bildiğim bir şey. Defalarca dinledim, okudum ama her defasında beni ayrı bir etkiliyor.
Çok çok iyiydi. Çok çok iyiydi. Kesinlikle bu seriyi alın. Çok iyi. Şimdi ben bu kitaba başlıyorum. Saat 1'e geliyor. Büyük ihtimal çok fazla okuyamayacağım ama olsun, yine de başlamış olacağım. Bu da bir güzellik. Kitapta kendimden bir parça gördüm. Kadın kahve alıyor ve yanına 2 şeker konulmuş. Normalde kadın 3 şekerli içiyormuş ama şeker istemeye utanıyor. Ben de böyleyim. Kahvenin yanına az şeker getiriyorlarsa çok üzülüyorum. Masada olduğu zaman ekstra mutlu oluyorum çünkü utanmadan koyabiliyorum. <laughs> Masanın üzeri yığınla şeker kabı oluyor ama olsun. Şeker candır. Yeni çıkan bazı kitaplarda Covid-19 yazısının olması sinir bozucu. Yine herkese travma oluşturan bir dönemin kitaplara bu şekilde yazılması hoş değil. Unutalım gidelim yani bunu. Çok fazla uyku bastırdığı için kitaba burada ara vereceğim. Aslında vermek istemiyorum ama kitabı anlayabilmem için ara vermem gerekiyor. Bayağı ilgi çekici bir kitap. Vlog olduğu için böyle samimi bir veda etmek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.